Evet, Kemah köyümüzün değerli hemşehrilerinden İmdat Çakmaktaş'ı mikrofona davet ediyoruz. İmdat Çakmaktaş.
Pek muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim, Kemahlı olarak ben de duygu ve düşüncenin meydana getirdiği hislerimi şiirde birleştirdim. Sizlere turnuvanın 10. yaş şiirini okuyacağım. İnşallah sizler de aynı duygulardan bir şeyler çıkarırsınız. 10 yaşında turnuva. Amaç ve gaye budur. Dostluk, kardeşlik olur. Futbol ise araçtır. Kemahlılar başarır. Dostlukla başlatıldı. Her yaş, her sahada kaynaştı. Görenler hayran kaldı. Görmeyen eyvahlaştı. Hep köylerle kaynaştık. Aşılmaz yollar açtık. Menfaatı çıkardık. Dostlukla kucaklaştık. Her zaman gülmek için gelin el ele verin. Bunun devamı için nice on yıllar derim. Kemah'tan çıktık yola, Haydarpaşa'da mola, dünyaya örnek ola, 10 yaşında turnuva.
Evet sevgili futbolcular, futbol oynamadan evvel önce kardeşliği simgeleyecek.
Evet, halkalar oluşturuyoruz ve oynuyoruz, niye duruyoruz? Lütfen! Halkalar oluşturalım ve oynayalım. Diğer takımların aralarına girin, evet öyle, öyle, devam. Devam edelim. Yuvarlak halkalar oluşturalım.
Saygıdeğer misafirler, değerli sporcu kardeşlerimiz, turnuva açılışımız burada bitirmeden evvel, turnuvayı tertip etmekte bize ismini vererek yardımcı olan, sizi ilgilendiren, bizlere yardımcı oldular, kendilerine teşekkür ediyorum. Ayrıca Ankara'dan kalkıp buraya gelen Sayın Yüksel Yaşar'a ayrıca özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bizleri şereflendirdiler. Kahveciler Derneği Başkanı bizlere lütfettiler, bizim için kupa hazırlamışlar. Biz bu kupayı zevkle kabul ediyor ve şampiyon olan ve diğer centilmen olan takıma vereceğimize söz veriyoruz. Ayrıca köy dernek başkanlarına, spor başkanlarına, sporcu kardeşlerime ve buraya kadar gelen tüm hemşerilerimize, eşimize, dostumuza, bizi sevenlere ve tanımak isteyenlere hepinize saygı, sevgi sunuyor ve turnuvayı burada açılışını kapatmış oluyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
Bundan sonra karma futbol maçı oynanacaktır. İzlemek isteyen seyircilerimiz lütfen izlesinler. Karmaya isim vermiş olan futbolcular lütfen.
Ronaldo var ya, kaleciyle top beraber içeri girer.
Su bardakları al bu arada. Su bardaklarını da al.
Hadi lan hadi.
Alıyorlar ha. Ben de. Yapıyorum.
Mehmet hiç orada bu be.
Hadi.
Güzel
Yemin ettim burada, şimdi bekarlar sırada. Benim de yarim burada, darısı bekarlara. Benim de yarim burada, darısı bekarlara. Amin, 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 darısı bekarlara. Bir can dervişine, bir can dervişine, oran değmiş saçına, oran değmiş saçına.
Yürü yürü yürü, üç adımdır gelmeli, çoktandır görmemişim, artık kalmadı seni.